Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çimen Bloğu. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, çölde sonsuz hayatta kalmada demirlerimiz pişiyordu. Tarım alanı yaptık. <coughs> Tarımları şimdi ekeceğimizi söylemiştik. Burada da madenlerimiz vardı. Böyle eşyalarımız vardı. Şöyle kömürlerimizin hepsini koy. Tamam. Sırrımızı tamamlayabiliriz. Dugulik dugulik darari darari. Hop ve fullledim seti. Daha iyi olduğunu düşünüyorum ve şöyle bir bakarız. Tamam. Şimdi gece olacak ve biraz sıkıntı çekeceğiz gibi hissediyorum. Neyse önemli değil. Şu an sırf odun almıyor şu anda. Ulan odunum var mı? Neyse önemli değil. Şöyle yapalım. Şu an hiç suyum kalmadı. Sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Ve böylece açlık çekmeyeceğimizi düşünüyorum. Böyle. Hoppa. Yapma. Şuradan şöyle dıştan gitmeye yap yapalım şuraya. Buraya yapalım şimdi onu. Tamam. Taş, kum taşı alalım. Kum taşı, hmm, çok güzel. Kum taşı alalım. Alamadım. Alalım. Şöyle. Elimizde kalan yemeklerle, yani buğdaylarla ekmek yapabiliyoruz. Şöyle. Evet, ekmeğimizi yiyelim. Koşmayalım. Aa, buğday. Hoppa, sorry. Abi sabunum düştü. Bir şey yanlış yaptık biz. Su gelmiyor. Gelmiyor.
Dabunum düştü. Şöyle gidebiliriz. Bir tane aldım. Hı. Tamam. Şöyle gidelim. Haydi bismillah. Risk almayacağım. Şöyle gidelim aşağı. İskelet. Sesi duydum da o yüzden. Biraz rabbit avlayalım. Creeper var. Çok susadım. <coughs> Bu toprak bana yemiyor. Kum harca. Kum her yerde var. Toprak harcamayalım fazla. Toprak her yerde yok. Şimdi susuzluktan öleceğiz birazdan. O yüzden gidiyorum. Eşyalarımı alabilmek için. Tamam. Gidelim. Neyi yanlış yaptık biz ya acaba? Böyle de olmuyor ki. Acaba su küçük mü geliyor ya? Her yere az geliyorsa şöyle bir şey yapabiliriz. Lan su boşa mı gitti? Boşa gitti, hayır. E sen ciddi misin? Yarım basamakmış. Boşa gitti bir tanesi. Neyse yapacak bir şey yok. Koy su ortaya. Ha şöyle dağılsın işte. <coughs> Hastayım arkadaşlar, çok özür dilerim.
Yemekte sıkıntı yok. Susuyuz. Susuyuz. Enderman. Betterman. Şöyle yapayım. Giremezsin. Evet. Şimdi C L'den almaya geliyorum. Öleceğim zaten. Tamam. Güzel. İşte bu. Koyalım buraya. Ve biz şimdi öleceğiz. <coughs> Ne zaman öleceğimizi bilmiyorum. Ama öleceğiz. Do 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 do. Madenimiz burada. Etrafı gezelim. Evet, ölüyorum. Çok geç gezmeye başladım. Eve gir. Ha, tamam. Güvenli yer. Lan girmem gerekiyor ya ben ölünce. Doğru, kazamam. Hızlı hızlı hızlı. Tamam. Nerede doğduk? Spawn bölgesi neresiydi ya? Yarım kalp kalp götürüyor. Çok az götürüyor. Tamam, spawn bölgesi bayağı uzak değilmiş. Karşısıymış lan. Karşıda doğdum. Neyse alalım. Çimen bloğu susadı. Tamam, daha rahatız. Zırhımız full olduğu için yarım kalp gidiyor. He doğru. Habibi ay gaz. Odun kasalım istiyorsunuz şöyle. Odun kasalım.
Bir şey yanlış yapıyoruz. Daha fazla mı su koymamız gerekiyor acaba? Yeter herhalde. Neden akmıyor? Soldu mu? Gözümün önünde soldu mu, ben mi yanlış gördüm? Ha, bu mangrove olmuş zaten. Şunda bir şey var. Ha, akıyor. Tamam. Hadi birazdan geleceğim. Hilesiz ilk mahsulümüz çıktı. Kesinlikle hiç hile kullanmadım arkadaşlar. Hile de öyle değil lan. Kemik tozu falan kullanmadım hiç. Oha, ikinci de büyüdü, ne ara bunu? Tamam, emek yapalım, emek hadi. Üç tane ekmeğimiz oldu. Hiç suyum yok. <coughs> Etrafı gezip tavşan arayacağım. Sonra da yemek toplamış olacağım. Aa, maden var burada. Abi. Maden büyük yerlere gidiyor, boş ver. Lan! Deve! Aa, tavşan.
Alalım cesetini. Deve geliyorum. Deveyi kesince ne oluyor? Neyse öldürmeyeceğim, hadi kes. Bir tane daha deve var. Oha neyse. Yukarıya gidelim aşkolar. Şey, aa bir tane daha. Tavşan. İyi zamanlar geçirdik senle çocuk. Gel hadi buraya. Çocuk adam. Gelsene, acımayacak. Sadece selam vermeye geldim. Sadece selam verdim. <laughs> Evet, yemeğimiz iki tane oldu. Bir gidelim artık. <clears throat> Çok özür dilerim. Aha, iki tane var. Bir, biri gitti. Gel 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 babana. Babana gel. Oy, bu da gitti. Etrafa bakalım da tavşan olursa gel. Etrafa bakalım da tavşan olursa alırız. Yok şu anlık. Çöpüm burada. At şunları. Ee, şunu da at. Şöyle pişirelim. Nerede o? Heh, dört tane yemeğimiz oldu. Oy! Deniz büyümüş. İyiyiz bakıyorum. Arkadaşlar oy, sabunum düştü. Pardon, orman ağacı düştü. Sabunum değil. Şöyle gidelim. Olmadıysa sıkıntı bizde, evet. Sıkıntı bizde. Bir şey yanlış yaptık.
Üç tane oldu. Bir tane daha yemek yapabiliriz. Artık yemek sıkıntısı çok az var yani. Bunlar ne yapılıyordu ya? Bende deri yok işte. Postu bile var, deri yok. Utakta, utakta. Bakalım neler yapabiliyoruz. Hani iş, işimize yarayacak bir şey görmedim. <coughs> Evet, yine öleceğiz. Ama yemek yaptık mı biz şimdi? Tavşan eti sıcacık. Elim yandı. Öyle söyleyeyim. Size bozuk. Yani bozuk değil de fare biraz bozuk. Bu gibi bir şey oldu. Size böyle video çekiyorum. Farede sıkıntı çıkarsa helal edin. Evet, devam edelim. Ee, ne yapacağız abi bilmiyorum hiçbir şey ya. Çok az şey var yapabileceğimiz. Su sıkıntısı. Bir diğer videoda su sıkıntısı çözülmüş olacak, merak etmeyin. Arka planı güzelleştirelim mesela. Arka planı ne yapabiliriz? Çocuklar. <laughs> Arka plan. Arka plan normal kum kalsın kanka. Bence iyi. Bunları başka bir şeyde kullanırız. Arkaya da yatak koyacağım şöyle, of. Bu da benim müziğim olsun. Müzik çalar. Şuraya da bir tane baterim olsun şöyle. Uyandım ya, çok sıkıldım. Güzel oldu. Arka plan kum daha iyi gözüktü bence. Dakta du dakta. Yapabileceğimiz bir şey yok diyor. İniyor ama bir işe yaramıyor hacım. Evet, ölüyorum. Abi zarar görüyor zırhım. Çıkar.
Zırhım boşa zarar görmez. Hadi. Okey. Tam şuraya gidersem daha çok iyi olur. <coughs> Eşyalar uçmasın diye böyle yapıyorum. Hadi artık. Konuş artık. Arkadaşlar. Evet. Gidelim, tam karşımızdaydı. Allah'ım bak böyle daha iyi oldu. Neredeyse işte şöyle eşya falan alacağım. Darani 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 da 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 da. Anam. Dugulik. Dugulik. Bu arada arkadaşlar yorum atan bir arkadaşımla beraber, yani arkadaş, benim arkadaşım değil, yorum attı. Ee, takipçimmiş. Baldi diye. Oyundaki adı öyle. Onunla oynadık, siz de yorum atarsanız siz de, de beraber Meister sunucusuyla beraber Lav Yükseliyor oynarız. Oynadık da. Yani biriyle oynadık. Sizle de oynarız. O zaman videomuz buraya kadar olsun. Gelişmelerimizi söyleyeceğim. Tarlaya tohumlarımızı ektik. Kazdık. Yani he, hasat ettik. Pişmiş yer yaptık. Buraya da kazdık. Arkayı böyle düzenledik. Ama şeyi başaramadık. Susuzluğu. Ee, yani videomuz buraya kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim zilini çaldırmayı unutmayın. Bir dahaki videoda hepinize görüşürüz ve bay bay.